Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hayırlı günler can dostlarım. Bugünkü konumuz hava ile ilgili olacaktır. Hepimizin de bildiği gibi hava sayesinde solunum yapıp hayatımızı devam ettiriyoruz, nefes alıyoruz. Peki bu almış olduğumuz havanın içerisinde neler var? Hava atomları var. Bu hava atomları sayesinde birçok e, eylemleri gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada mesela bulunmuş olduğumuz alanda havayı boşaltmış olsak ışık olmaz, ısı olmaz, itme çekme olmaz, tozlaşma olmaz, hayatımız devam etmez. Yani bu hava atomları sayesinde en güzel şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Peki bu hava atomları nasıl çalışıyor? Şimdi bu burada eğer hava atomları Cenab-ı Allah'ın izniyle bu görevi yapmıyor de, dersek, hava atomlarının içerisinde dünyadaki en meşhur e, iletişim cihazlarının, telefonların, bilgisayarların, fotoğraf makinelerinin olması lazım ki bu hava atomlarının içerisinde bu hava atomları görev yapsın. Veyahut da yine Cenab-ı Allah'a vermezsek bu hava atomlarının her birisinin bir elektrik, elektronik, bilgisayar mühendisi olması gerekir ki bizim konuşmalarımızı ayırsın, konuşmalarımızı düzenlesin, çekilen fotoğrafları, yani gözümüzün çekmiş olduğu fotoğrafları beynine göndersin gibi birçok görevler var. Bunların olması mümkünatı var mı? Hava atomlarının içerisindeki e, fotoğraf makinelerinin olması mümkün değil. Hava atomlarının içerisinde telefon, telgraf, efendim bilgisayar şirketlerinin bilgisayar malzemelerinin olması mümkün değil. Şimdi biz mesela ilk gördüğümüz, ilk duyduğumuz eylemi e, kulağımıza getiren efendim söyleyeyim hava atomları. İlk gördüğümüz cismi bizim gözümüze getirip gözden de beyne gönderen hava atomları. Yani bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini en iyi şekilde ispat ediyor. Hava atomları sayesinde hayatımız devam ediyor. Peki hava atomlarının yerini hiçbir şeyin tutması mümkün değil ve biz dünya olarak dünyadaki bütün en büyük filozoflar, en büyük ilim adamları, alimler bile havayı üretmeye çalışsalar, havayı efendim söyleyeyim imal etmeye çalışsalar, fabrikasyonla yapmaya çalışsalar herhalde bir metreküp havayı trilyonlara, katrilyonlara, milyarlara dahi mal edemezler. Cenab-ı Allah bize hava atomlarını ve havayı bedavadan veriyor ve bizim bu Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu havaya karşı, hava atomlarına karşı şükretmemiz, teşekkür etmemiz, Allah'a karşı maddi ve manevi olarak yalvarmamız, Allah'a karşı kulluk vazifemizi yerine getirmemiz lazım. Teşekkür ederim can dostlarım.